Selam millet, Alphan Ecevit ve bugünkü videomuzda aldığım urban patenlerle ilk defa urban paten kayacağım. Düz yolda paten kayacağım. Heyecanlıyım, korkuyorum. Çünkü sıkılacağımı düşünüyorum ve bakalım sonuç ne olacak. Tabii ki de düz kaymayacağım. Atlayıp zıplayacağım, merdivenlerden ineceğim, bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ses slide, yani slide atmaya çalışır mıyım tek başıma bilmiyorum. Benim bana göstermesi lazım. Ve evet, şimdi gidip patenlerimizi alalım. Ve gördüğünüz gibi aydınlatalım ortalığı. Bu çocuklar, bunlar benim çocuklar. Bunlar aşağı yukarı 14 senelik agresif patenlerim. Bunlar aşağı yukarı değil, 6 senelik Rams'lerim. Bunları kullanmıyorum artık, bunlarla kayıyorum. Bunların frame'leri nerede bilmiyorum. Ve kayaklarım, snowboard'um, fishboard'um, lazboard'um, snow kayım var burada, freeboard'um. Neyse, biz bunları alıyoruz. Önemli olan biz bunları alıyoruz arkadaşlar. Ve Alphan Ecevit urban kaymaya gidiyor. Hadi gidelim. Alphan Ecevit gider. Biz gidiyoruz. Hayır, sen gelmiyorsun. Agresif patenin yeri benim için her zaman çok farklı. Onun için bunu birazcık agresif paten gibi kullanmaya çalışıyorum. Agresif paten. Şimdi Göztepe Parkı'nda biraz tur atacağız. Geleceğiz. Hızlı gitmek çok kolay. Huu, gidiyor yalnız. Hop hop. Hop. Ha. Evet, burada gidilmez.
Şimdi bir Insta 360 yapalım hadi. Bakalım nasıl görüntü çıkacak mikrofon almadan bir şey. Hop. Yok ki ben de gidebiliyorsun ya. İyi günler. Elimde çubuk ancak bu kadar. Hiç fena değil. Hop, korkunç kaldım. Yeter. Ah. Ah. Çok sıcak.
Çok iyi. Ama biraz zaman geçirmem lazım sanırım bu botlarla. Çünkü direkt ayağımın o iç yerini vurdu. Bir yeni paten aldığınızda her zaman ayağınızın içini vuracaktır ilk hafta ve çok büyük ihtimalle su toplayacaktır. Benim her patenim de başıma gelmiştir. Şu an kabak gibi kıpkırmızıyım gördüğünüz gibi. Patenler çok iyi. Insta 360'da iyi görüntüler aldığımı düşünüyorum. Ve ilk urban paten kayışım oldukça eğlenceli, hızlı ve çok yorucuydu. Ve ayaklarım şu an çok acıyor. Bundan sonra bir urban patenle ilgili bir sürü video gelecek. Aşağı yorumlara yazın neler görmek istiyorsunuz. Neler öğreneyim urban patenle ve neler yapayım. Aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim. Lütfen bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olun, videoyu likelayın ve yorum yazın. Evet, ben Alphan Ecevit. Diğerki videolarda görüşmek üzere efendim. Sen kalın.